Herkese yeniden merhaba sevgili arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere anti-aging etkili, göz kırışıklıklarına, cilt kırışıklıklarına mükemmel derecede iyileştirici etkiye sahip, cildinizi cam cilde çevirecek muhteşem bir tarif hazırladım. Bu tarifim ile kısa sürede cildinizi çok daha elastikiyet bir forma kavuşturabileceksiniz. Arkadaşlar öncelikle kullanacağımız ilk malzeme salatalık olacak. Öncelikle ben bu salatalığın yarısını rendeleyeceğim. İyice bir rendelememiz gerekiyor. Salatalık hem cilde gerekli nemi kazandıracak, aynı zamanda cildimizdeki renk eşitsizliklerini yok edecek arkadaşlar. Yarısını rendelediğim salatalıkları hemen kasenin içerisine aktaracağım. Şimdi kasemin içerisine yeşil çay ekleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle birazcık üzerine ezerek sularının çıkmasını sağlıyorum ve ardından yeşil çayımı paket ya da taze fark etmez, e, kasemin içerisine aktaracağım. Yeşil çay cildime maske olarak uyguladığımız zaman gerçekten cilt tonu eşitleyici, gözaltı morlukları yok edici etkiye sahiptir arkadaşlar. Hemen yeşil çayımı kasemin içerisine aktararak iyice dövüyorum. Salatalık ve yeşil çayımın özlerini birbirine geçerek iyice sularının çıkmasını sağlıyorum. Burada dövme işlemi gerçekten çok önemli arkadaşlar. İyice suları çıkasaya kadar bu işlemi gerçekleştirelim lütfen. İyice dövelim. Bu maskeyle cildimizdeki kırışıklıkların kısa sürede yok olacağını, cildimizdeki kolajen etkisi yaratarak renk eşitsizliklerinin giderileceğini, aynı zamanda kaz ayaklarımızın gerçekten kısa sürede yok, yok olarak bizlere botoks etkisi yaratacak muhteşem bir krem hazırlıyoruz şu an arkadaşlar. İyice dövdüm. Şimdi ise mayonez kullanacağız. Yaklaşık bir tatlı kaşığı ölçüsünde mayonezimizi kasemizin içerisine sıkıyoruz arkadaşlar. Mayonez cildimizde nemlendirici etkiye sahip olduğu için bu maskede olmazsa olmazlardan bir tanesi. Ayrıyeten bir tatlı kaşığı kadar aloe vera jeli kullanacağım. Aloe vera jelini herhangi kozmetik mağazalarından veyahut marketlerden satın alabilirsiniz. İyice e, aloe veramın ve mayonezimin birbirine karışması için güzelce karıştırma işlemi gerçekleştiriyoruz. Tamamen birbirine karıştıktan sonra diğer hazırladığımız salatalık ve yeşil çay özünü bir süzgeç yardımıyla kasemizin içerisine aktaracağız arkadaşlar. Bu karışımı ya uygularken mutlaka yaparken yapma işleminde eksik malzeme kullanmamaya özen gösterin. Çünkü malzemeler bizler için çok önemli ve sizler eksik malzeme kullanırsanız gerçekten ciddi etki alamayabilirsiniz. Süzgeç yardımıyla salatalıklarımızı Tekrar, e, üzerinden bastırarak tamamen suyunu karışımımıza çıkmasını sağlayacağız. Tamamen suyunun çıkması bu aşamada yine söylüyorum çok önemli. Çünkü biz burada salatalık ve yeşil çayımızın karışmış suyunu tamamını elde etmemiz gerekiyor. Burada ölçüleri azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Karışımı, e, lütfen, e, dikkatli bir şekilde ve, e, tamamı olacak şekilde ayarlamaya özen gösterin arkadaşlar. Tamamını da hemen, e, süzgecimin içerisine alıyorum ve iyice üzerinden bastırarak suyunun tamamını çıkmasını sağlıyorum. Evet, neredeyse kremimiz artık hazır hale geldi. Suyu çıkmış olan, e, yeşil çay ve salatalığın özünün karışımıyla birlikte iyice homojen bir kıvam elde edesiye kadar güzelce karıştırma işlemi yapacağız arkadaşlar. Bu karışımı üç gün süreyle buzdolabında saklayabilirsiniz. Zaten her gece kullanacağımız olacak bu karışımı. E, kapaklı bir küçük kavanoz. Kavanozu alıyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi karışımımız hazır. Ben sizlere hemen elimin üzerinde göstermek istiyorum. Gerçekten nemlendirme etkisi yaklaşık sekiz dokuz saat kadar sürecek olan bu karışımımız cildinizde hem kolajen etkisiyle aynı zamanda botoks etkisi yaratarak cildinizi tam bir cam cilde kavuşturacak. Çünkü muhteşem etkiye sahip olan bu içeriğinde kullandığımız özler gerçekten cildimiz için bulunmaz bir Hint kumaşı diyebilirim arkadaşlar. Deneyin ve yorumlarınızı bekliyor olacağım. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma destek olmayı ve videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Yakın arkadaşlarınıza da tariflerimi paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.